Et ve süt fiyatlarındaki artışa tepkiler sürerken bir başka sorun da azalan üretim. Yüksek maliyet nedeniyle hayvancılığın terk edilmeye başlanacağına ve başlandığına dikkati çeken Adana Veteriner Hekimler Odası Başkanı Nihat Köse, besicilere acilen yem desteği çıkarılmalı diyor.
İnsan yaşamı için iki temel protein maddesi etle süt. Son zamlarla artan fiyatlar nedeniyle vatandaş her iki ürünü de tüketmekte zorlanıyor.
Hayvancılığın en büyük gideri yem. Şu anda yem çok pahalı. bir kilo yem dört nokta dört lira ya da dört buçuk lira civarında. Ulusal Süt Konseyi sütün litresine dört nokta yedi lira açıkladı. Ama köyde aile tipi hayvancılık yapanlar sütlerini üç buçuk lira civarında veriyorlar.
Girdi maliyetleri yüksek. Bu doğal olarak fiyatlara yansıyor. Besici bu rakamın kendisini kurtarmadığından tüketici ise fiyatların yüksekliğinden yakınıyor.
Aslında tüketicinin de fiyatların pahalı gibi görünmesine rağmen üretim maliyetleri çok arttığı için hayvancılık, hayvancılıktan vatandaşlar vazgeçmeye başladılar. Böyle devam ederse insanlar yemlerini ucuza, onlara ucuza mal etmelerinin yolunu bulamaz isek sonunda hayvancılığı bırakacaklar.
Hayvancılığın zor iş olduğunu söyleyen Adana Veteriner Hekimler Odası Başkanı Nihat Köse, yüksek üretim maliyeti nedeniyle hayvancılığın terk edilmeye başlandığını söylüyor.
Yani biz köylüyü köyünde tutup hayvan beslemesini sağlamazsak, hayvan besleme bundan da para kazanmasını sağlamaz isek bu işten zarar ederler ve hayvancılığı mutlaka bırakırlar.
Köse girdi maliyetlerini azaltmak için yoğun çaba sarf edildiğini poşet örneğiyle açıklıyor.
Perakende süt satan bir sütçüyle görüştüm. Poşet sıfır seksen kuruşa denk geliyor. bir iki litre süt verince artık diyor ben bir litre süt satmayı bıraktım.
Vatandaşın tüketiminin de azaldığını belirten Köse, o kadar azaldı ki tereyağını ihraç eder hale geldik diyor.
Şu anda tereyağı ihracı ediyoruz ama bu aslında tüketimin düşmesinden kaynaklı bir şey.
Besiciliğin azalmasını önlemek için ne yapılmalı?
Biz dört yem fiyatını yüzde elli civarında ucuzlatmalıyız ki insanların para kazanmalı. Ya süt fiyatını yüzde elli civarında artırmalıyız demiyorum, bu tüketiciye çok kötü yansır. Yem fiyatlarını bugün olduğundan yani dört nokta dörtten üçe, iki yetmiş beşe kilosunu düşürürsek bu mevcut fiyatlarla sütçüler de para kazanmaya başlayabilirler.
Nihat Köse'nin işaret ettiği bir başka konu ise suni tohumlamaya desteğin artması.
Suni tohumlamadan doğan buzağıya desteği artırmak gerek. Suni tohumlamaya özendirirsek kaliteli hayvan da üretmiş oluruz. Yıllarca uğraşarak ıslah ettiğimiz ırklar doğan buzağıya destekle bu yanlış bir uygulamaydı. İşte boğaya tosuna çekmeye başladılar ineklerini. Veteriner Hekimler Birliği Merkez Konseyi ile oturup bu işte politikalar üretilmeli.